Karabük'te bir düğün konvoyunun önünü kesen iki arkadaş gelin arabasının önünde tavla oynamaya başladı. Damadı çağırarak aldıklarını beğenmeyen iki kişi yolu açmamakta ısrar ederek oynadıkları oyuna devam etti. Sonrasında Sadıç'ın desteğiyle de yeterince para toplayan arkadaşlar yolu açarak düğün konvoyuna müsaade etti. Damadın terlediği ve tebessüm ettiren anlar ise cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Başka bir düğünde ise Eren Cefakar isimli damadın arkadaşları aralarında topladıkları bin beş yüz lirayı beşer liralık banknotlar haline getirerek iğneyle birbirine tutturup takı töreninde boynuna doladı. Yaklaşık bir dakika süren takı sonrası gençler Eren ve Tuğba Cefakar çiftini tebrik etti.